Merhaba arkadaşlar, hepiniz balkonuma hoş geldiniz. Havalar yine sıcak gidiyor arkadaşlar, mis gibi bahar havası. Bu iyi bir şey olmasa bile seviniyoruz ister istemez. Aslında iyi bir şey değil, biliyoruz. Ee, geçtiğimiz hafta birkaç gün önce nemlendirme yapmıştım saksılarımı, hatırlıyorsanız. Çok pişman oldum. Keşke yani hani kestirebilseydim bu kadar havaların sıcak gideceğini. Ee, kana kana sulama yapardım. Bitkilerimi bir mutlu ederdim. Şimdiye kadar topraklar kurumuş olurdu. Ben e, yine de bu rafımdakiler daha korunaklı diğerlerine göre. O yüzden şöyle güzelce gittim. Hepsini banyoda kana kana suladım arkadaşlar. Ve e, şu sera naylonumu tekrar onarmaya çalıştım. Ama olmadı. Bu küçücük bir rüzgarda, en ufak bir rüzgarda tekrar düşecektir. Çünkü artık buna daha büyük vidalar ata ata inşallah sevgili kuzenim, yani sevgili ev sahibim bu videoyu izlemez. Şu elimizde kaldı arkadaşlar. <laughs> Betonu kopardık. Yani <laughs> lütfen kuzenim sen bu videoyu izleme. <laughs> Yani duvar koptu, elimizde kaldı arkadaşlar. Buraya artık benim başka bir çözüm bulmam gerekiyor. Seneye bu şekilde bir sera naylonu geremeyeceğim. Çünkü korniş takacak duvarımız yok. <laughs> E, üst katı. <laughs> Artık yani zaten bir boy daha büyük çivi takmaya kalksak, e, dübel takmaya kalksak arkadaşlar, üst kattan çıkacak o dübel. Yani e, aklımda bir iki bir şeyler var aslında ama bakalım ne olacak. Bakar mısınız? Nasıl da güzel yavrusunu vermiş. Bu ne biliyor musunuz? Hmm, ben de ismini unuttum. Ee, durun. Dark Vador. Dark Vador yavrusu. Arkadaşlar pansumanım düştü. Yani elim devamlı suyun içinde olduğu için pansumanım düştü. Ve çirkin bir görüntü bazen aklımdan çıkıyor. Sizlere yansıtabiliyorum. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Görmemeye çalışın arkadaşlar. Ee, şu palmerim de böyle çok güzel oldu arkadaşlar. Yapraklar pembeye döndü. Yeşil, sarı. Şöyle bir görüntüsü var.
Yani bakar mısınız? Deniz yıldızı gibi. Çok güzel. Evet. Biz yazın geldiğini düşünüyoruz. Onlar nasıl e, kafa karışıklığı yaşamasın. Şunu da yıkadım. Zaten çok kirliydi hatırlıyorsanız. Bunu da güzelce bir e, yıkadım ve sulama yaptım arkadaşlar. E, bugün bir yaramazlık daha yaptım balkonda. Pes diyeceksiniz. Evet, bence de pes. Şu kızımı ben yine düşürdüm arkadaşlar. İllallah etti benden bu bitki var ya, benden bu bitkinin çektiğini şu dünyada hiç kimse çekmemiştir. Hiçbir canlı çekmemiştir arkadaşlar. Ben bunu yine pat diye düşürdüm ve bir daha öyle bir e, kaza yaşamamak için bunu buraya aldım. Sonunda <laughs> huzura erdi inşallah. Buradaki kantemi şöyle şuraya aldım arkadaşlar. Bakın. İnşallah bu da burada güzel olacak. O kurumuş yapraklarını da toplayınca diri yapraklarla çok daha güzel gözükecek. Pes pembe oldu arkadaşlar. Çok güzel renklendi. Bunu da şimdilik buraya aldım. Çok güzel oldu ama saksı küçük bunun için. Şöyle göstereyim. Bakın. Çok yakışmamış mı? Harika oldu. Ama bu saksı bunun için küçük. Amacım kökler açıkta kalmasın. Bir an önce toprakla buluşsun ve kuru kök arkadaşlar hemencecik e, köklenmeye başlasın. Şunları göstereyim arkadaşlar. Bunlar en son gelen kuru köklü bitkilerimdi. Yani şunlardan önce gelen, nerede? Şunlardan önce gelen arkadaşlar kuru köklü bitkilerimdi. Bakın az önce gördüm. Çok güzel köklenmişler. Bu kuru kökleri e, dikimlerini yaparken toprağını hafif nemlendirin arkadaşlar. Şöyle biliyorsunuz bölge bölge su e, dökmüştüm ben. Böyle burada hemen o nemle beraber kökler aktifleşiyor arkadaşlar. Renklenmeye de başladı. Bakar mısınız nasıl güzel renklenmeler geldi. Şu kuru kök değildi arkadaşlar. Bu köksüz bir bitkiydi. Çelikti. Bunda hala daha bir şey yok. Şimdi bunu oradan çıkarttık. Şuradan cımızımızı alalım. Zaten e, orbiler arkadaşlar çok böyle köklenirken insanı e, çıldırt, çıldırtabiliyor, çileden çıkartabiliyor. Çok ağır e, kökleniyor. Çok nazlı kökleniyor. Onun tecrübesini geçmiş senelerde yapmıştım ben.
Evet, kurumuş kök şeylerimiz de var, yapraklarımız da var. Uzunca bir zamandır e, kurumuş yaprak toplamıyorduk zaten. Normal. Gayet normal bu kadar susuz bitkilere. Bu kadarcık kurumuş yaprak. Evet, şuradakiler kurudu. Bunlar zirai dondan etkilenmişti hatırlıyorsanız. Ama şu gövde arkadaşlar sağlam. Şu gövde sağlam. İnşallah baharda tekrar yeni yeni bebekler patlatacaktır. Başka ne var ne yok balkonumuzda. Şöyle bakalım. Evet, oradakiler hayatlarına devam ediyorlar mutlu mesut. Şunun alttan bir yaprağı kötü olmuştu. Ben o yaprağa uzanacağım diye arkadaşlar birçok yaprağa ve altındaki pıtırcığa zarar verdim. Bu da gitmiş bakın. Bir çürüme yaşamış oradan. Aslında bunu da oradan keselim mi arkadaşlar? Bir keselim. Gövdede mi sorun? Bakalım. O kararma hiç normal değil. Kesebilecek miyim acaba? Ee, videoyu durdurup keseyim arkadaşlar. Ben rahat rahat. Evet, kestim arkadaşlar. Ee, kökte, gövdede hiçbir sorun yokmuş. Ee, muhtemelen nemden ötürü o birkaç yaprakta su kalmıştır arkadaşlar. Zaman içerisinde de onlar çürüme yapmış. Böyle bir tanesinde su kalsa zaten diğer yapraklara da zarar verebiliyor. Gövdede bir sıkıntı yok. Tamamen bakın şuradaki yaprak, hatta şeyi yaprağın bir kısmı gövdede kalmış. Bu gö- o yaprakları, kurumuş yaprakları tamamen o gövdeden temizleyeceğim. Boşu boşuna kesmiş olduk ama içimiz rahatladı. Hiç önemli değil. Şöyle kurusun. Tekrar oraya aynı yerine oturtturuveririm. Bunu yapmasam belki de bitkim hakikaten bir sorun yaşıyor. Onu kesmediğim için de bitkimi kaybedebilirim. Gerek yok. Keselim. Belki yavru da verir alttan. Bakın bunlar da havaların ısınmasıyla e, renklenmeler başlayacak. Hatta başlamış gibi. Bakın şöyle yemyeşil oldu ama şu sera naylonu kalktıktan sonra güneşle buluşunca pespembe olacak. Verigatan, verigatalanmaları da çıkacak ortaya. Konuşamadım. Evet, böyle balkonumuz arkadaşlar. Bir sıkıntımız yok. Ben birazcık gezindim. Bakındım. Bir sorunumuz yok çok şükür.
Böyle. Şurada bir bebek ölmüş galiba. Evet. Bir tane bebeğimiz kurumuş. Sorun değil. Her yer bebek. Keşke ölmese ama maalesef şurada da var bir tane. Bakın yaprak suya dönmüş. Su olmuş yaprak. Ama gövde sağlam. Gövde pırıl pırıl. Böyle arkadaşlar, bugünlük videomuzda böyle sohbet eşliğinde olsun. Minik bir bitkilerimizi gezinilmiş olurum yani. Balkon turu gibi. Şunun da burada birkaç tane yapra şeyi vardı, bebeği vardı arkadaşlar. Şunu düşürdüğümde oraya koyarken muhtemelen o bebekleri sıyırmışım ve aşağıya düşmüş. Aşağıda buranın altında iki tane bebeği var. Onu da anca işte baharda tekrar buraya bir e, şekillendirme yapacağımız zaman alabilirim. O zamana kadar da onlar orada <laughs> e, köklenirler arkadaşlar. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Tam şuranın altında gördüm ben. Alamayacağım. Orada köklensinler. Havayla köklenmiş olurlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.